Evet arkadaşlar, evet ve hayır yarışmasına hepiniz hoş geldiniz. Alkış. Teşekkür ediyorum. Hemen hızlıca ilk yarışmacımızı davet ediyorum. Buyurun. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsmini alabilir miyim?
Süleyman.
Süleyman, kaç yaşındasın?
12.
12 yaşındasın.
Evet.
Evet dedi ve kaybetti. <laughs> Süleyman, hadi seni yerine uğurluyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsminiz?
Harun.
Harun, okula gidiyor musun?
Gidiyorum.
Kaça gidiyorsun?
10.
10. sınıf.
Evet.
<laughs> Gel. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsminiz?
Ebu Bekir.
Bekir Bey, nereden katılıyorsunuz?
Diyarbakır'dan.
Diyarbakır'dan katılıyorsunuz.
Aynen.
Neresinden?
Eğil'den.
Eğil'den.
Evet.
Evet dedi ve kaybetti. <laughs> Yarışma iyice kazananı olmayan bir yarışmaya dönmeye başladı. Şimdi sıradaki yarışmacımız. Evet. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsminiz?
Yasin.
Yasemin, kaç yaşındasın?
17.
17 yaşındasın.
Aynen.
<laughs> Evet, az daha düşecektin. <laughs> Yasin, okula gidiyor musun?
Aynen. Gidiyorum.
Kaça gidiyorsun?
12.
12. sınıfa gidiyorsun. Lise bitmiş.
Aynen. Bitmiş.
Liseden sonra üniversite.
Aynen.
Var mı peki istediğin bir bölüm?
Anestezi var.
Anestezi bölümüne gitmek istiyorsun.
Aynen.
Peki anestezi bölümünü bitirdikten sonra atama olacak mı <laughs> sence?
Olacak gibi ya.
Kaç puan gerekiyor biliyor musun?
Hayır.
80-90 falan diyorlar, o kadar. Hayır dedi ve kaybetti az önce. Yeni fark ettik. <laughs> Ben de fark etmedim. <laughs> Şimdi son yarışmacımızı çağırıyorum. Sanırım bu yarışmacı güçlü bir yarışmacı olacak. Ona evet dedirtmek gerçekten de zor olacağını düşünüyorum. Evet, buyurun. Hoş geldiniz.
Evet.
<laughs> Evet dediniz ve kaybettiniz. <laughs> Evet.